Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok yani sürpriz bir video olacak. Ee, bugün sizlerle birlikte bir köpek sahipleniyoruz. Alkış, çık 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 çık. Evet arkadaşlar, şimdi sahiplenmeye geldik. Ee, bakacağız. Güzel bir köpek bulabilirsek yapacağız ve evde bir alt katta bir yere hem minik böyle bir yatak ayarladık. Orayı da size eve gidince göstereceğim. Orayı da köpüşümüz için ayarladık. Şimdi inşallah bulabiliriz. Güzel bir köpek, istediğimiz gibi bir köpek arıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, e, bir müzik <laughs> sesleri gelebilir. Çünkü sitede parti var. Neyse. Devam edelim. Buraya şimdi geldik arkadaşlar. Şöyle bir yer. Merhabalar. Merhabalar. Nere- nereden bakıyorduk acaba? Köpek bakacaktık. Ee, ay çekilir misiniz? Tövbe estağfurullah. Ee, yani yanda... Aa! Yandan bakabilirsiniz. Şu şekilde bir sürü orada hayvan var. Hmm. E yok anne, burada bu kadar mı çeşit hayvan var? Ee, kulak misafiri oldum ama şey, yani bu evleri açıyorsunuz orada. He tamam. İlkini ben açıyorum. <laughs> Çıkın anne. Aa bakın ilkten köpek bulma. Neyse bu güzel gibi. Ay ama biraz kızgın, kapatalım bence. Arkadaşlar sonra bizi yer falan, hiç uğraşmaya gerek yok. Şimdi burayı üstü açıyorum ama benim boyum yetmez. Zıplayacağım. Hıyya! Örümcek var. Ama işte çok tatlı bir köpüş var. Ay alsam mı? Anne bir dakika, çantamı tutar mısınız? Babana ver kızım. Aa yeter. Tamam sen tut. Ay çok tatlı. Bence bu şimdilik şurada bir kalsın. Şu örümcek gelir falan diye bir kapatalım en iyisi de. Şu bir şurada kalsın bakalım. Biz diğer yerlere de bakalım. Pardon. Ay burada çok tatlı bir köpüş var ama yani sakat. Ama köpek köpektir yani. Ben geçeyim. Köpek köpektir. Bu da çok tatlı. Bunu da koyalım. Burada Bismillahirrahmanirrahim. Anam bu ne? Yılan. Anne kapatın. Anne kapat. Her neyse hiçbir şey, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz.
Bu nedir? Şaka mı bu? Burası boş. Tamam. Burada da kurbiş var. Ama ben seni ne yapayım yani? Ne işime yaradın sen benim şimdi? Neyse. Pardon, acaba çıkar... Aa! Evet arkadaşlar, öyle bir şey olmamış gibi <laughs> düşünün. Öyle bir şey olmadı. Devam ediyoruz. Ee, bu bir şey değil herhalde. Neyse. Neyse. Bu ne? Ha, ben bunları biliyorum. Bu krampet. Ee, ben yani birkaç köpek var zaten. Çok köpek yokmuş burada. Daha çok değişik duyuşuk e, köpekler var. Köpek ne be? Değişik duyuşuk hayvanlar var. üç dört tane köpeğimiz var. Şunu da ben alayım da. İnşallah bir şey etmez şu an bana. Tamam, bir şey olmadı. Tamam. Bir tane bu var da ben bunu beğenmedim. En beğendiğim bu. En baştan beri yani. <laughs> Çok tatlı. Evet ya, çok tatlışmışmış. Ben de bir tutma. Ya, ne oluyor? Tamam. <laughs> Tamam, buraya koyacağım Allah'ın izniyle. Tamam. Oldu. Ben de alayım bakayım. Aa, bu çok yumuşak. Bunu alalım mı? Tamam, hadi gidelim. Ee, merhabalar. <laughs> Ben çıkayım. Biz bu köpeği seçtik. Bakalım. Ha, bu. Tabii adını siz koyuyorsunuz da. Bu köpek çok tatlı bir köpek yani. Ve sizi koruyabilecek bir köpek. Çok ısırmaz yani. Yani çok böyle saldırgan bir köpek değil. Ama yine de tabii onu sinir edecek bir şeyler olursa tabii ki ısırır. Ama e, tabii aşıları var. Birkaç aşısını falan siz yapacaksınız. Ee, ve şöyle işte tarağıdır, şampuanıdır, bilmem ne bilmem ne. Onu başka bir mağazadan bakabilirsiniz. Şu ilerideki sokakta birkaç tane mağaza var. Buyurun. Bir de şuraya imza alacağız. Bana ver. Bir dakika, ben imzalayayım hemen. Şıkır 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 imzaladım. Tamamdır. Siz şimdi tabii köpeğin ihtiyaçlarını yoksa al, alma, <laughs> almaya gidebilirsiniz. Tamam, teşekkürler. Evet arkadaşlar, biz şimdi e, adamın dediği yere geldik. Yani böyle bir yer bulduk. Şimdi burada e, işte birkaç tane mamadır, işte tarak falan bilmem ne bilmem ne eşya.
Tamam. İşte birkaç fa- eşya falan var. Şimdi arkadaşlar onlara bakacağız. Tabii ne tarafta olduğunu birine sormamız lazım. Pardon. Buyurun. Ee, acaba böyle köpek için malzemeler, işte tarak falan ne tarafta? Ee, şurada şu sepette bakın toplar falan var. İşte şurada mamalar. Burada tarak falan yani. Buradaki bu arada taraklar tüm hayvanlar için uygun yani. Bir de işte hayvan bakmak isterseniz burada da hayvanlar bulabilirsiniz birkaç tane. Aa, çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, biz biraz düşündük ve e, şunu hatırladık arkadaşlar. Bizim evde zaten belki videolardan da görmüşsünüzdür. E, temizlik odasında falan böyle bir tane kutudan bildiğiniz işte tarak falan vardı. Yoksa da zaten gelip alabiliriz. O yüzden biz şimdi böyle oyuncak tarzı şeyler bakmaya karar verdik. E, şimdi şuradaki toplara bakacağız hep birlikte. İşte oradaki oyuncaklar falan. E, köpekler bilirsiniz e, topla oynamayı falan filan falan filan yalnız. Seviyorlar. O yüzden biz de öyle şeyler bakacağız. Ve tabii ki kemik ama oyuncak kemik bakacağız. Ee, şurada bir sepet var. Bir de yukarıda da birkaç bir şey var gibi görünüyor. Evet, e, bak burada kemik var. Yukarıda da top var. Anne şu top çok tatlı. Bak şu değil mi? Bak bu. Evet evet, ben de onu beğendim. Çok güzel değil mi? E, alalım o zaman ondan bir tane isterseniz. Evet tamam, bir tane o toptan aldık. Bir kemik alalım. Bir de böyle plastik topu alalım. Daha iyi olması için. Şuradaki kemiği al anne. Tamam. Bunu da sen tut kızım. Bir de şöyle plastik bir top var. Tabii bu köpek için bilmem ama oynar herhalde. Bunu alalım. Bunu sen tut. Ee, bir de ilk gün maması alalım şuradan yani. Tamamdır hadi. Burada poşet falan verdir herhalde. Yoksa nereye koyacağız bilmiyorum. Merhabalar. E, merhaba buyurun. Biz birkaç bir şey aldık da burada mı ödüyoruz? Evet evet, burada eşyalarınızı koyacak bir yer yoksa şuradaki poşetlerden alabilirsiniz. Evet, poşet varmış. Aa, bakın çok tatlı bir poşet. Değil mi? Başka bir şeye bakacak mısınız kızlar? Bilemedim. Hmm. Bir bakalım. Başka toplar da var aslında ama yani aldık sonuçta. Bir de mavi kemik varmış. Maviden de alalım mı? E alalım tamam, değişik olsun. Heh, bu kadar. Bunlar oyuncak kemik değil mi? Evet evet. Neler aldınız ben bir bak.
Ben bakacağım. Bunlar. Ee, tamamdır. Ne kadar tuttu acaba? Bir dakika hesaplamam lazım. Onun toplarsın bıdı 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 bıdı. Hanımefendi telefonunuzdan falan toplayamıyor musunuz? beş saattir bekliyoruz burada. Ee, bir dakika. Telefonda öyle bir uygulama yok maalesef. Bir dakika bir düşüneyim ha. İki dakika verin bana. Tıp bıdı tıp bıdı tıp bıdı dop. Tıp bıdı tıp bıdı dop. Dop biri tıp. Ee, iki yüz elli lira. Ha tamam. beş saat oldu. Neyse. Şuradan alın ödeyin. Nasıl olursa. Temas. Buyurun. İyi günler. Evet arkadaşlar, biz şimdi buradan gördüğünüz gibi ihtiyaçları da aldık. O zaman şimdi biz arkadaşlar eve geçiyoruz. Evde görüşürüz.